Vallahi bacım, en kaliteli, en snob adamları an buradan bulabiliriz.
Snob ne la?
Ya işte bizim dünür Kamil gibi.
Ha öyle mi? Öyle olur canım. Seç o zaman onlardan birkaç tane.
Olur. Özel bir tercihin var mı yoksa şefin tavsiyesini mi alırsın?
Ha vallahi böyle okumuşlardan, entel dantellerden, efendime söyleyeyim böyle kültürlülerden ortaya böyle karışık bir şey yap.
Olmaz. Bu iş olmaz.
Sanki sağa sorduk. Ya haydi.
Ya doğru söylüyor. Böyle kebapçıdan sipariş verir gibi olur mu? Önce sana bir profil açmamız gerekiyor. Tabii bir de profile picture lazım.
He. O ne la?
Yani diyorum ki önce senin özelliklerini yazacağız. Da anahtar bir kelime lazım.
Ha anahtar kelime. Heh. Ya söylesene o bende kolay ya.
Heh.
Yaz o zaman ne düşünüyorsun?
Heh. Söyle.
Cazibe, endam, letafet, zerafet. Ha bir de Afrodit yaz. Bir de diva.
Ya biraz gerçekçi olmak lazım değil mi bacım?
Vallahi ben mütevazi bile davrandım.
Sus! Neyse. Bir de nick lazım sana, nick, nick.
O ne?
Yani bir takma at.
Ha takma.
Heh.
Ha yaz o zaman.
Heh.
Türk lokumu.
Türk lokumu.
Beğenemedin mi? Allah Allah. Hem Türk'üm hem de lokum gibi karıyım. Hem yumuşak hem de tatlı.
Ya sen. Allah sen sakın bunu iki kullanma. Vallahi başımızı belaya sokarsın ha.
Niye kullanmayayım? Ne varmış benim nickimde ya?
Ya yanlış anlaşılır, yanlış. Hafif kadın sanırlar.
Beni.
Ya öyle değil. Dur dur. Ben sana şimdi bir nick bulacağım. Heh. Rumuz Gonca Gül. Vallahi istersen.
İsterim.
Ya bana bak. Senin bir vesikalık resmin var mıydı?
Ee, var tabii.
Heh, güzel.
İlkokulda çekti dedim, olur değil mi?
Olur. Ya olur mu öyle şey? Allah Allah. Yeni çekilmiş bir vesikalık resim lazım. Böyle havalı mavalı. Böyle uzaklara bakan, böyle duruşlar, bir hareketler, ifadeler. Anladın? Sen onları hazırla, sonra bana haber ver.
Anladım ben onu ya. Ben kafamda çektim bile. O bende. Ben hemen geleyim. Çek çek. Bir de böyle çek. Geç şöyle. Geç geç. Heh, bir de böyle çek. Çektin mi?
Çektim.
Ha, dur. Bir de böyle şöyle bir çek. Bir dakika. Ne güleyim lan? Kalkamayayım. Böyle çek. Haberim yokmuş gibi çek ha böyle. Çektin mi?
Çektim.
Ha bak.
Bak. E çekmemiş bu. Gerizekalı adam gibi çeksene bunu. Al şunu. Haberim yokmuş gibi çek. Çektin mi?
Çektim.
Daha? Heh. İyi olmuş bu. Güzel olmuş. Ah. Sen gülünle orada öyle.